Dahusoft yönetim panelinde marka eşleştirme yoktur. Marka eşleştirmeyi program yapay zeka robotu otomatik olarak gerçekleştirmektedir. Fakat buradaki marka eşleştirme farklı bir marka eşleştirme olarak karşımıza çıkmaktadır. Örneğin bir pazar yerinde satış yapıyoruz. Trendyol'da satış yapıyoruz. Mondial marka ürünleri satıyoruz ama Mondial firmasından ürünleri almıyoruz. Başka ikinci, üçüncü parti satıcılardan bunu alıyoruz ve satıyoruz. Fakat Trendyol diyor ki bu marka sen satamazsın. Bunun için bize doğal olarak bir fatura, bir belge göstermen gerekiyor, yüklemen gerekiyor. Aksi takdirde diyor ürünlerinizi satışa kapatırım diyor ve ürünleri satışa kapatıyor. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Diğer bütün pazar yerlerinde Mondial diye satıyoruz. Ürün kartımızda da Mondial diye seçtik. Ama bir tek Trendyol'da Mondial markayla satışa izin vermiyor. E bu durumda diğer pazar yerlerinde satışta ve ürünümüzün satış kaybetmemesi için markasını değiştirmek istemiyoruz. İşte burada Dahusoft'ta marka eşleştirme devreye giriyor. Ne yapıyoruz? Geliyoruz, pazar yerini seçiyorum. Örnek veriyorum Trendyol. Trendyol'da diyorum ki Mondial markası gördüğünde otomatikman gel ben de örnek veriyorum ee, ne olsun? Akat olsun. Eşleştir dediğimde program şunu yapıyor artık. Bütün pazar yerlerine ürün kartlarında Mondial diye tanımlı olduğu için markamız bütün pazar yerlerine Mondial diye ürünümüzü satışa çıkıyor. Mondial markası ile gönderiyor ama sadece Trendyol'a gönderirken Akat markası ile gönderiyor. Ve bu marka, örnek veriyorum, kendi markamızda olabilir. Ee, böylelikle pazar yerlerinde aynı Mondial ürününü satarken bu defa yetki belgesi gibi kavramlara takılmadan satış yapabilir hale gelebiliyoruz. Diğer türlü zaten marka eşleştirmeyi yapay zeka robotu kendisi yaptığı için bütün pazar yerlerindeki Mondial'ları kendisi algılayıp satışa çıkabilmektedir. Böylelikle pazar yerlerinin e, markalar ile ilgili bazı satılabilir, satamaz gibi koşullarına takılmadan aynı ürünü o hata veren veya izin vermeyen, problem belirten pazar yerlerinde de aynı markada ürün satışı yapabilmemize olanak sağlamaktadır.